Selamlıyorum. Bir kez daha tüm deprem bölgesine, deprem bölgesinde yaşayan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Malatya'mızın, Adıyaman'ımızın, Elazığ'ımızın, Hatay'ımızın, Gaziantep'imizin, Şanlıurfa'mızın, Osmaniye'mizin, Adıyaman'ımızın, Adana'mızın başı sağ olsun. Allah vefat eden kardeşlerimize rahmet eylesin. Yakınlarına, sizlere sabırlar versin. Yaralılarımıza acil şifalar versin diyorum. Bir daha da böyle acı, keder yaşatmasın. Tabii biz her afette olduğu gibi, her zorlukta olduğu gibi hep milletimizin yanında olduk. Her zaman milletimizin bize nerede ihtiyacı olursa hep yanındaydık. Dizinin dibindeydik. Bu afette de kıymetli kardeşlerim on bir ilimizi, on dört milyon vatandaşımızı etkilemiş bir afetten bahsediyoruz. Ve her saat, her dakika üstüne koya koya mücadele verdik. Mücadeleyi milletimizle birlikte verdik. Vatandaşımızla birlikte verdik. Sivil toplum örgütlerimizle, AFAD'ımızla, jandarmamızla, emniyet birimlerimizle, tüm bakanlı, bakanlıklarımızla birlikte sahada her saat, her dakika üstüne koya koya bu mücadeleyi verdik. Ve ilk önce arama kurtarma çalışmalarımızı, ardından hızlıca barınma ihtiyaçlarımızı, geçici barınmalarımızı, İ A Ş hizmetlerimizi, yardım hizmetlerimizi eş zamanlı yürütmeye gayret gösterdik. Her şeyin en iyisini mi yaptık? Muhakkak eksiklerimiz var. Ama şunu iyi biliyoruz ki canımızla, dişimizle, devletimizin tüm imkanlarıyla birlikte sahadaydık. Sayın Cumhurbaşkanımızın Ankara'da bizzat takip, ilgili bakanlarımızın, bizlerin sizlerle birlikte sahada yapılması gerekenleri bir fiil gece gündüz takip ettik ve sizlere, sizlerin acılarına ortak olmaya gayret gösterdik. Şunu net bilmenizi isterim ki Dünyanın neresine giderseniz gidin, böyle bir afet karşısında emin olun, emin olun, bu yapılanların belki yarısını bile birçok ülke yapamaz. Çünkü öyle bir afet ki birbirine komşu on bir ilden bahsediyoruz. O yoldan gitmek zorundasınız. Yardımı o yoldan götürmek zorundasınız. Hava şartlarının iyi olması gerekiyor. Tüm bunlara rağmen devletimiz, emin olun, askeriyle, polisiyle, AFAD'ıyla, jandarmasıyla, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapılması gereken her türlü yardımı yapmıştır. Bundan sonraki süreçte de yapacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın, endişesi olmasın. Bizi en iyi Malatyalılar bilir. En iyi Elazığlılar bilir. Çünkü, çünkü kıymetli kardeşlerim, üç yıl önce de, üç yıl önce de Malatya'mızda yine deprem olmuştu. O depremde de Elazığ Sivrice merkezli hem Elazığ'ımızı hem Malatya'mızı vurmuştu. Yine iki saat sonra biz deprem bölgesindeydik. Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber yapılması gerekenleri kırk beş gün sahada kalmak suretiyle bir bir vatandaşımızın bize nerede ihtiyacı varsa orada olmaya çalıştık. Ve hızlı bir şekilde vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını giderdik ve hamdolsun vatandaşlarımıza verdiğimiz sözleri bir yıl bile dolmadan konutlarımızı teslim etmeye başladık. Ve bugün bu depremde de TOKİ binamızda bütün vatandaşlarımız güven içerisinde, huzur içerisinde oturuyor. Hiçbir kardeşimizin burnu bile kanamadı. Ve aynı anlayışla şimdi on bir ilimizi eş zamanlı depremin üzerinden, bakın depremin üzerinden yirmi iki gün geçti, biz sözleşmelerimizi imzaladık. Ve on bir ilimizde eş zamanlı ilk önce geçici barınma ihtiyaçlarını, çadır kentlerimizi, buradan konteyner kentlere geçişi ve eş zamanlı olarak TOKİ'mizde on bir ilimizde inşaat sürecini yürütüyoruz. İnşayı da yaparken Orada illerimizin demografik yapısı, kültürü, sosyolojisi, oradaki ihtiyaç neyse o ihtiyacı giderecek anlayışla eş zamanlı on bir ilimizde çalışıyoruz. Ve Allah'ın izniyle size söz verdiğimiz gibi öncelikle bir yılda üç yüz on dokuz bin konutu, ardından hasar tespitlerle birlikte altı yüz elli bin konutu nasıl Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de, Bartın'da, Rize'de, Giresun'da, Kastamonu'da, Antalya'da, Muğla'daki yangınlarda teslim ettiysek Allah'ın izniyle, milletimizin destekleriyle Sayın Cumhurbaşkanımız önümüzdeki Ramazan ayında da yine bu konutları teslim edecektir. Bundan hiçbir kimsenin şüphesi olmasın. Bu işlerin teminatı kim diye soranlar var. Bu işleri nasıl yapacaksınız diye soranlar var. Onlara cevabımız bizim yirmi yıldır yaptığımız işler. yirmi yıldır bu ülkeye, Malatya'mıza, Sivas'ımıza, Adıyaman'ımıza, Gaziantep'imize kazandırdığımız hizmetler diyoruz. Depremlerde vatandaşlarımıza ne söz verdiysek o sözleri tutacağız. Ve kıymetli kardeşlerim, artık afetin elli beşinci gününde yetmiş bin konutun on bir ilde sözleşmesini imzalayan bir Türkiye var. Önümüzdeki iki ay içerisinde üç yüz on dokuz bin konuta başlayacağız. Öncelikle rezerv alanlardan başlayacağız. Rezerv alanlarda sağlam, zemini sağlam, fay hattına uzak, sıvılaşma riski olmayan alanlarda inşaat sürecini başlatacağız. Ve ardından da şehrin merkezinde yapılabilecek doğru alanlarda, doğru zeminlerde konutlarımızı yapmaya gayret göstereceğiz. Ve burada da önceliğimiz rezerv alanlardaki konutları hızlı bir şekilde inşa etmek. Ardından enkazların kaldırılmasına müteakip de şehrin içerisinde şehrimize yakışacak anlayışta, mimaride şehrin tüm ihtiyaçlarını gençlerimizin, sanayicimizin, buradaki çocuklarımızın ihtiyaçlarını giderecek anlayışla bu çalışmaları yapıyoruz. İnşallah ayın on üçünde de Malatya'da Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle, vatandaşlarımızın, milletimizin destekleriyle, dualarıyla yine temellerimizi atmaya devam edeceğiz. Ve burada da, burada da söz verdiğimiz gibi inşallah konutlarımızı sizlere en hızlı şekilde yerleştireceğiz.
Tabii ardından şehrin merkezinde, şehrin ihtiyaçlarına göre bu süreçleri bir fiil takip edeceğiz. Hasar tespit çalışmalarımız hemen hemen tüm illerimizde tamamlandı. Ve burada hak sahipliği sürecini AFAD'ımız yürütecek. Hak sahibi olamayan vatandaşlarımız eğer evleri ağır hasar görmüşse orada biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla vatandaşlarımızı Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüz bünyesinde aynı AFAD'da nasıl hak sahibi olmuşsa o şartlara yakın olacak şekliyle kentsel dönüşümden yürüteceğiz. Orada iki evi, üç evi hasar görmüşse, bir tanesi AFAD'dan hak sahibi olmuşsa diğer evlerine ilişkin de yine Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüz bünyesinde hak sahipliği sürecini yürütmeye gayret göstereceğiz. Biz istiyoruz ki hiçbir vatandaşımız mağdur olmasın. Hiçbir vatandaşımız açta, açıkta kalmasın ve bu anlayışla inşallah çalışmalarımızı yürütüyor olacağız. Bir seferberlik anlayışıyla yürüteceğiz. Ve bu başarı hikayesini buradaki kardeşlerimizle birlikte yazacağız. seksen beş milyonla birlikte yazacağız ve sizlerin destekleri, duaları çok önemli. Sizlerin her zaman desteğini gördük. Her zaman şunu duyduk. Allah devletimize zeval vermesin. Allah Sayın Cumhurbaşkanımızı milletimizin başından eksik etmediniz dediniz. Allah sizlerden razı olsun. Bize düşen de, bize düşen de sizler için, on bir ilimiz için gece gündüz çalışmaktır. Bu sözleri tutmaktır. Ve burada bir parantezi de Sivaslı kardeşlerimize açmak istiyorum. Burada bugün Sivas'ın sokaklarında gezerken, esnafımıza uğrarken, bugün Sivas'ta hem konutlarımızın anahtarlarını vereceğiz. Bu nedenle geldik. Hem de Millet Bahçemizin temellerini atmak için geldik. Sokakta da, caddelerimizde de A F Z'de kardeşlerimizle bir aradaydık. Şunu gördük ki Sivaslı tüm kardeşlerimiz, milli mücadelenin şehri, Sultan şehri Sivas'ımız on bir ilimize kucağını açmış. Afetzede kardeşlerimize kucağını açmış. Ekmeğini bölüşmüş, yerini bölüşmüş ve bu duruş hakikaten takdire şayan bir duruş. Tüm Afetzede kardeşlerimizden Sivaslı kardeşlerimize, buradaki hemşerilerimize bir teşekkür istiyorum, bir alkış istiyorum.
Allah hepsinden razı olsun. İnşallah son ana kadar sizi evlerinize yerleştirene kadar bu anlayışla birbirimize elimizi elinizden çekmeyeceğiz. Şehirlerimizi sizleri yalnız bırakmayacağız ve on dört Mayıs'ta inşallah yeniden Türkiye yüzyılında yeni Adıyaman'ımızı, yeni Malatya'mızı, yeni Gaziantep'imizi, yeni ayağa kaldıracağız ve inşallah yükselen Anadolu'nun yükselen şehirlerini hep birlikte inşa edeceğiz diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Tekrar olsun.